Merhaba arkadaşlar. Bugün serbest vuruş çalışması yapacağız. Genellikle Rashford, Messi ve Ronaldo ile vurmayı tercih ediyorum. Bazen Shell, Shelles'le de vuruyorum da. İlk önce oyuncuların hangi vuruş taktiklerini kullandıklarına bakalım. Ona göre vuruşlar yapacağız. Mesela Messi'den başlayalım. Oyuncu ayarları. Dalan şutu var, anında şutu var. Tek uzun mesafe şut çekme, aşırtmalı şutları. Aşırtmalı şutlar genellikle kale üstünden dışarı gidiyor serbest vuruşlarda. Rashford'a bakalım. Uzun mesafe şut çekiyor. Ölü yaprak vuruşu. Ölü yaprak vuruşları genellikle kaleciler alıyor. Dalan şutlar. Anında şut. Anında şutu kontra atakta kullanırsam zaten direkt gol oluyor. Rashford'da. Ronaldo'ya da bakalım. Ronaldo'nun uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, akrobatik anında şut, penaltı uzmanı. Söylediğim gibi ölü yaprak vuruşu genellikle kalecilerin eline gidiyor. Şöyle uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, yükselen şutlar, anında şut, anında şutu genellikle atıyoruz. Yükselen şutlar ve ölü yaprak vuruşu yapan bir oyuncu. Yükselen şutlarda genellikle söylediğim gibi ya direğe çarpıyor ya da kaleci kalenin üstünden dışarı gidiyor. Şimdi Beckham'ın da kullanıyoruz ama Beckham'ın şutları iyi ama bir türlü gol yapma şansını elde edemedik. Uzun mesafe füzesi var Beckham'da. Onun haricinde Arnold'la falan kullanan arkadaşlar var. O biraz zor oluyor. Şimdi bunları deneyeceğiz.
Serbest vuruş. Topun yerini ayarlayalım. Ona göre vuruş yapacağız. Mesela buradan Messi ile başlayalım direkt. Aynen. İlk önce topla oyuncunun görüşü açısını tam dire direğe getirirseniz direğin dibinden içeri atacaktır büyük ihtimalle. Yukarı doğru düz çekmeniz gerekiyor. Dalan şut yapacak büyük ihtimalle. Barajda çarptı. Tekrar bir vuruş deneyelim. Aynen Messi ile. Biraz hızlı çekerseniz oyuncu topa daha iyi vuruyor. Çünkü topun altına girmesi gerekiyor baraj açması için. Barajda da uzun oyuncular var zaten her zaman. Bu da baraja çarptı. Messi ile bir vuruş daha yapalım da. Gol atabilecek miyiz Messi ile? Bu gol. Evet. Dalan şutla gol oldu. Şimdi Messi ile bir dalan şut daha atmayı deneyeceğiz. Bu da gol. Yalnız dışarı gitti. Güzel bir şuttu ama dışarı gitti. Tamam. Şu an Rashford'la deneyeceğiz. Duran top. Rashford. Sağ ayaklı bir oyuncu Rashford. Gerçi Messi'nin haricinde ayak yok da bende. Direği tam hizaladık. Büyük ihtimalle ya kaleye girecektir. Kaleci aldı. Biraz daha çevirme, açıyı değiştirmemiz lazımmış. Evet. Aynen Rashford'la yapacağız bir iki tane. Çünkü bazen sağ taraftan sağ ayaklı oyuncular vuruyor. Onları da nasıl vurduklarını göstermemiz lazım. Kaleyi tam Karşıdan görecek şekilde ayarladığımızda boş tarafı iyi bir vuruş tak yaptığımızda gol olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gol oldu. Bir tane daha yapalım Rashford'la. Tam doksana görüş hizasını getirmemiz gerekiyor. Ronaldo ile gol atamıyorum. Onun nedenini de bilmiyorum ama onunla da deneyeceğim ama. Dışarı gitti topumuz. Şimdi Şelles'le deneyelim. Ondan sonra da Ronaldo ile deneyelim. Şelles'le. Burada tabii ki serbest vuruşta ne kadar sert şut çektiği de önemli oyuncunun gol atabilmesi için. Yine sağ ayaklı bir oyuncu. İnşallah gol olur. Dışarı gitti. Yükselen bir şut attı. Söylediğim gibi yükselen şutlar kalenin üstünden dışarı gidiyor. Onayla. Şelles'le tekrar vuracağız. Dalan şut attı ama fazla çevirmişiz. Gol olurdu yoksa direğin dibinden. Şelles'le vuruyoruz yine. Her oyuncuyla gol atmanın nasıl olacağını görmek istiyoruz. Tam kaleye çekersek çizgimizi barajda sekti. İnşallah gol olur. Direğe çarptı gördüğünüz gibi. Direktle kalecinin ellerine geldi. Tam düz çekmeye çalışmanız gerekiyor. Yoksa ya ölü yaprak vuruyor. Tam düz çekerseniz de dalan vuruş yapıyor. Dışarı gidecek büyük ihtimalle.
Şu an Ronaldo ile yapalım. Şöylesine gol atamadık. Ronaldo ile atmayı deneyeceğiz. Sonra da sol taraftan bir iki tane vuruş yapacağız. Karizmatik bir duruşu var Ronaldo'nun serbest vuruşlarda. Ama gol olur mu bilmiyorum. Dışarı gitti topumuz büyük ihtimalle. Evet, gördüğünüz gibi ölü yaprak vuruşu yaptı. Ama topumuz dışarı gitti. Çünkü kalenin dış tarafına çektik. Ondan dolayı topumuz dışarı gitti. Şimdi tekrar bir ölü yaprak vuruşu yapar mıyız? Ya da dalan. Bu da dışarı gitti. Şansa bak ya. Baraja çarptı ama son bir pozisyon, sağ taraftan bir pozisyon. O da Ronaldo ile olacak. Öbürlerinde sol tarafla da sol tarafta da serbest vuruş çekeceğiz. İki tane, üç tane. Messi ve Rashford'la. Tamam, buradan çekelim. Buradan Rashford'la çekeceğiz. Sol taraftan sol ayaklı oyuncu biraz zor vuruyor. Kale tutulması sıkıntı oluyor. Evet. İyi bir şut çıkarırız inşallah. Sağ solu vurdu. Topumuz dışarı gitti. Çok fazla çevirmişiz. Bir tane daha yapalım. Yani düz çekerseniz ölü yaprak vuruyor. Hafif sağa ya da sola meyilli çekerseniz falso veya ölü, düz çekerseniz dalan şutu çekiyor. Sağa çekerseniz ölü yaprak, sola çekerseniz de falso veriyor topa oyuncular. Büyük ihtimalle dalanla şöylesine deneyeceğiz. Şöylesine burada genellikle gol atıyoruz.
Ölü yaprak vuruşu yaptı. O da kalecinin eline gitti. Ölü yaprak vuruşları zaten kaleciler alıyor. Gol olma şansı çok düşük. Ölü yaprak vurmamaya çalışmamız gerekiyor. O da şut çekerken yaptığımız hatalardan oluyor. Gördüğünüz gibi direkt dalan yükselen şut attı. Gol oldu. Yukarı doğru çekerseniz ya dalan ya da yükselen şut. Messi ile deneyelim bir tane. Dışarı gidecek çünkü dışarı yöne çevirdik. Çektik elimiz şutumuzu. Tamam. Şutumuzu tam çekemedik. Rashford'la bir tane vuracağız. Ondan sonra video, bir iki tane Rashford'la vuralım, videomuzu bitirelim. Messi ile yani söylediğim gibi sağdan gol atamıyoruz. Soldan gol atamıyoruz pardon arkadaşlar. Ama Rashford'la buradan gol şansımız yüksek oluyor. Şöylese. Ölü yaprak vuruşu vurmayın ya, vurmayın. Dışarı gitti şutumuz. Çok güzel bir vuruş yaptı ama maalesef dışarı gitti. Elinizi tam kaleye denk getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa şutlar dışarı gidiyor. Yani ölü yaprak da vursa, falso da vursa şutlar dışarı gidiyor. O yüzden el, işte, şutu çekerken eliniz tam kalenin üstüne denk gelecek. Bu şekilde. O da baraja takıldı. Rashford'la bir şut daha çekelim arkadaşlar. Videomuz on beş dakika olmuş. Daha fazla uzun olmasın. Bakalım nasıl olacak.
Baraja çarptı arkadaşlar o şutumuz. Ondan dolayı kaleci aldı, yoksa alamazdı. Baraja çarpması neden oluyor bilmiyorum ama şutu iyi vuramıyoruz topa. Şutta bir şut daha çekelim, videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine güzel bir şut çekti ama yani kaleye tam hizalayamadığımız için S ile vuralım. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bir sonraki videolarımızı izlemeye devam edersiniz.